Salgından sonra yeni dünya kuruluyor. Uzaya gönderilen son uyduyla dijital çağ başlıyor.
Hayal kurmakla başlar her şey. Geleceğin yeniden şekillendiği bu dönemde Türkiye'nin bu büyük dönüşümün dışında kalmamasını istiyoruz. Çiğli tüm kalıpları yıkarak geleceğimizin teminatı çocuklarımızı yeni çağa hazırlıyor. Yapay zeka nesneler, uzay teknolojileri gibi gelişmelerle Türkiye'de ilk uzay ve havacılık çocuk müzesi yaşama geçiyor. Çocuklarımızın eğitimine yapılan yatırım en değerli yatırım olduğunun farkındalığıyla Çiğli Belediyesi geleceği aralıyor.